Şu Aydar amca işini halledin de hevesimiz kursağımızda kalmasın. Tamam merak etme oğlum o iş bende. Ateş! Ne? Peynirler nerede gitmiş? Ne diyorsun kızım sen nereye gider peynirler? Çalmışlar ya of! Eyvah! Şimdi bittik işte. Yarım da çeyrekli bu Haydar bizi öldürür. Aldın ezine çaldırdın rokfor olur. Sizin borcunuz öde öde bitmez kardeş. Elveda kafe biç. Hangi adi çaldı ya? Sana dedim. Burada bir şey olur mu dedim, olmaz dedim bana. Nasıl ne bileyim ben, ne bileyim? Ya tamam abi, ne bileceksin? Biri görmüş almış işte. Sakin ol. Vallahi sağ ol Nuzay Bey. De nereden geldi bu bedava peynirler? Ya babamın yalakası çok göndermişler. Sen boş ver onu, iyi mal ona bak. Belli belli, güzel. Ya bir ayran ya. Pardon abi, pardon. Hemen geliyorum. Kim ulan? Kim ulan o benim peynirlerimi çalan? Ben adamın sütünü keseni bırak. Haydar amca dur, Haydar amca dur. Giden gitti zaten. Nereye? Koş tarnak, koş kaçırma. Dur, dur, dur. Nereye koşuyorsun? Bir dakika dur. Hay senin yapacağın işin içine tüküreyim ama. Ulan dünyanın zararı var. Bir o parayla keçi alacaktım. Ya tamam biliyorum da işte ne yapalım? Peki ne yapacağız şimdi? Aslında benim aklıma gelen bir şey var ama... ...yani hem senin keçilerin olur hem bizim düğünümüz olur. Senin aklına ara ara bir şeyler geliyor mu? Evet. İyi. Hey, söyle bakalım neymiş aklına geliyor? Şimdi şöyle Haydar amca. Senin bu oğlanın eski bir mekanı var ya hani sahilde. Ee var. Onu aslıyla açsak ya biz işte. Hani yaz geçene kadar da biz çaydı kahveydi para kazansak. Hem sana borcumuzu öderiz hem de yuva kurarız. Olmaz. Orası oğlumla küsüşmeme neden oldu. Uğursuz orası. Ya yapma Haydar amca. Asıl uğursuzluk parasızlık da. Olmaz dedim. Yapma. Olmaz dedik. Kestik. İyi tamam o zaman. İyi ben de o zaman Asya diyeyim de gitsin kızcağız ne yapsın? Nereye gidecek ki? Şey İstanbul'a. İstanbul'a mı? Ana! Lan orası uğursuzun yatağı tek başına kızı. Orada ne yapacak? Ne yapayım ben ne yapayım burada ne diyeyim şimdi kıza? Ha? Lan oğlum sen bana güvendin de mi bu evlilik işine girdin ya? Ya Haydar amca ben anladım. Bizim seninle kaderimiz ortak yazılmış. Tabii. Sen de sevdiğin kadını alamadın, ben de alamayacağım. Ne yapalım? Kaderimiz buymuş. Tamam, tamam. O konuyu açma, yaramı deşme. Bak şimdi. Kurban olduğum bize yardım edecek, o uğursuzluğu çözeceğiz. He mi? Şimdi sen sabah ezanını duyar duymaz kalkıyorsun, sabah namazını kılıyorsun. Anlamadım. E, bana bak. Bey namaz mısın yoksa sen? Tövbe Haydar amca. Ha, O zaman ezanı duyar duymaz kalkıyorsun, sabah namazını kılıyorsun. Sonra iki rekatta bereket için namaz kılıyorsun. Sonra iki rekatta nazar için namaz kılıyorsun. Kaç rekat etti? Neyse, Eee... 99'luk tesbihi alıyorsun. Parmaklarını yollana kadar çekiyorsun. Ne diyorsun? Sonra bismillah deyip kapıdan çıkıyorsun, gidip dükkanı açıyorsun. <gülüyor> <gülüyor> İzin verdin mi? Nasıl yani? He verdim. Bana Bu kelebek uğursuzu yok değil mi bu işin içinde? Yok ki onu sokar mıyım ben oraya Haydar amca hiç? Ama oraya adımını atarsa bütün oraları yakarım. Neden biliyor musun? Niye? Çünkü Gelemek uğursuz. Orası da uğursuz. İki uğursuz üst üste geldi mi her hafta Mekke'ye gitse gelsin, uğursuzluk geçmez. Tamam. Hiç merak etme. Tamam. Şimdi git yat. Erkenden namaza kalkacaksın ha. Tamam be Cengom. Karartma sen de kendini. Bakacağız işte bir çaresine. Oğlum nasıl bakacağız çaresine ya? Mis gibi mekan bulmuşlar, kafe açıyorlar. Ya o kelebek suyun yanında olduğu müddetçe bana uyku yok zaten. Ya sen de taktın bu kıza. Bak Rana lokum gibi kız maşallah. Oğlum o ayrı o ayrı. Suyu seviyorum ben aşığım suya. Ulan ne adamsın ya. Ben bir Alara'nın aşkıyla zor baş ediyorum. Sen ikisini birden ya. Bro benim sistem üçüncüye de müsait de bu kafe olayı beni çok bozuyor. Yani, yani ben biteceğim bu kafe açılırsa. Ben de biterim. O yüzden açtırmayacağım kardeşim. Sen niye bitiyorsun ki? Deli miyim oğlum ben? Ateş bir de para bulsun, Alara'yı hiç koparamam bu sefer. Alara para seven kız. Bak, babası bir gün kesti ucunu, el ayağı birbirine karıştı. Lan kızın üç tane hediye çeki kalmış, gitti bugün onunla alışveriş yaptı ya. Harbiden böyle bunlar. Ee, kadın para sever kardeşim, su da sever. O yüzden o mekan bize tehdit cengo. Doğru söylüyorsun Burcu. Bak, bana tartışma arasında bir şey söyledi. Bu, kelebeği göstermeden yapacaklarmış bu işleri. Niye? Abi mekan sahibi gıcık oluyormuş Kelebe. Ya bir nevi herifin arkasından iş çevirecekler. Kelebe'yi göstermeyeceklermiş adam. Hadi. Oh be. Oğlum niye üzülüyoruz biz o zaman burada? Alacağız mekan sahibini. Kelebe'yi göstereceğiz. Bitti bu iş. E, ee, ne konuşuyorsunuz fısır fısır? Ay. Ne yapıyorsun kızım sen? Aman bir şey olmasın. Ya bayılıyorum bu cilveleşmenize. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.